Hepinize merhabalar arkadaşlar. Lezzethaneme hoş geldiniz. Sizlere enfes Tekirdağ köftesi tarifiyle geldim. Öncelikle baharatlarını hazırlayacağım. bir çay kaşığı kadar karbonat, iki tatlı kaşığı kadar kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve yine bir tatlı kaşığı limon suyu. Köftelik kıymamızı yağlı tercih etmekte lezzetine katkı sağlayacağını düşünüyorum. Kıymamıza tüm baharatları ekleyerek iyice birbirine geçene dek yoğuracağım. Uzun süre yoğurmakta fayda var. Tüm baharatlar harcımıza geçtiğinde köftelik kıymamı buzdolabında iki üç saat dinlenmeye bırakacağım. Dinlenen kıymamıza iki üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet soğan, iki diş sarımsak rendesi ve son olarak bir çay bardağı kadar galeta unu ya da ekmek, ekmek içi ekliyoruz. Yine iyice yoğuruyoruz. Lezzetinden emin olabileceğiniz harika bir köfte tarifi. Ben Tekirdağ köfte şekli vermeyi tercih ettim. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Tüm kıyma harcım bitene dek şekil verdim köftelerimi. Eğer fazla geleceğine inanırsanız hazırlayıp buzluğa atıp anında çıkarıp kızartıp elinizin altında bulunacak, hazır bulunacak köftelerimizi dilediğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Her zaman yaptığım, denediğim bir yöntemdir. Hazır yemektir, pratiktir ve bekleyen köfte her zaman için çok daha lezzetlenir. Arkalı önlü güzelce kızarttığım köftelerimi, bol yağda kızarttığım köftelerimi alacağım. Galeta unu bir tık esmerlik verecektir. Ben bu şekilde seviyorum. Dilerseniz daha az kızartabilirsiniz. Daha az pişmiş tercih edebilirsiniz. Köftelerimin tamamını kızarttım. Bol yağda aldım. Ve şimdi iki adet domates sosu püresi, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, tuz ve bir su bardağına yakın sıcak suyla güzel bir sos elde ettim. Dilerseniz baharatlandırabilirsiniz ve iyice kaynayınca köftelerimi içine ilave ettim.
Sunumda kullanmak ve lezzetini artırmak için iki adet patatesten tereyağı, kaşar peyniri, karabiber, tuz ve süt ekleyerek harika bir patates püresi hazırladım. Patates püresi, domates sosu ve köfte ile hem ana yemek olarak tüketebileceğimiz hem de görseli güzel bir şekilde sunmayı tercih ettim. Dilerseniz sadece köfte patates olarak da kızartabilirsiniz ama lezzetinden emin olabilirsiniz. Bulgur pilavı ve patates pürevi, püresiyle servis ettiğim Tekirdağ köftem sunuma hazır. Tarifimi deneyip beğenirseniz, yorum kısmına yorum bırakırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı ve bana destek olmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.